Güzel. Dünyada benzeri olmayan medyasından çok ilginç bir haberimiz var. Son günlerde reytinglerde hızla yükseliş yakalayan kanalın beyni kendi halinde bir temizlik işçisi çıktı.
Diyorsun ki ben televizyon işinden anlamam ki. Bre çocuk, günümüzde televizyon işinden ben anlamıyorum diyen bir adam kaldı mı?
Yani reyting için beyin gerekiyor mu? Öyle düşünmeyin benim güzel yurdumun güzel yöneticileri. Aslında burada bizi en çok şaşırtan nedir derseniz bir işçiden kanala genel yayın yönetmeni olur mu? İşte böyle düşünmeyin. Çünkü burası Türkiye. Açın gözünüzü. Türkiye'de kimlerden neler olmadı ki? Bu işçi kardeşimizden de yani yayın yönetmeninin en alası olur.
Eşinden, dostundan tanıdığın biri varsa al sana danışmanlık yapsın. Kazım Bey sana genç televizyonculardan bir ekip de kuracak.
Buradan Kanal İ'nin başına geçen arkadaşımıza, İmdat kardeşimize başarılar diliyoruz.
Malın teki ben. Ne anlar lan bu televizyonda? Ne anlar lan bu televizyonda? Ne anlar lan bu televizyonda?
Olmuyor. Size kravat olmuyor. Yalnız şunu unutmayın, manşetler hep iki parmak dışarıda. Manşetler, bunlar manşet. Bunlar hep iki parmak dışarıda. Beyefendi, bunlar insanı zengin gösterir. İki parmak dışarıda bırakmanız gerekiyor. Böyle kalsın. Buna özen gösterin. İki parmak.
Evet İmdatçığım. Artık yavaş yavaş programlarımız hazır herhalde. Vallahi bak hepimiz heyecanla bekliyoruz.
Şimdi Kazım Bey, arkadaşlar sağ olsunlar böyle hep çalıştılar çalıştılar. Çok güzel ettiler yani. Ee, hani ne var bir bir program var. Kim beş tane mi istiyor? Ne ne diyor ona?
Kim beş yüz milyar ister? Bilgi yarışması.
Ha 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 bilgi yarışması ha. Bizim Kazım Beyciğim bizim ilk mektepteyken hocamız böyle anlatıyor, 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 anlatıyor. Biz böyle ala ala ala. Böyle kafamıza girmiyor. Sonra bu böyle tokana tokana bir de vuruyor. Böyle kafamız alıyordu. Şimdi diyorum böyle hani bilemeyene toka tokatı. Bilemedin al sana. Bizim profesör de adını koydu.
Kim beş yüz tokat ister?
Ya İmdatçığım, yani yarışmada adam soruyu bilemedi diye milletimi döveceğiz ya. Vallahi dava ederler.
Merak etmeyin, yarışmaya katılacak her bir yarışmacıdan sözleşme alacağız imzalı. Böylece dava etmeye hakları olmayacak. Kendi rızalarıyla katılmış olacaklar.
Evet. Hem Kazım Bey ayrıca insanlar aynı şeyleri izlemekten çok sıkıldılar. Ee, taze kan lazım. Biz de İmdat abinin bu fikrini biraz geliştirdik ve böyle bir format çıkarttık ortaya.
Ha böyle bir Hornat ettik.
Hornat değil İmdat abicim. Format.
Tamam kızım, fornat diyor işte.
He fornat. He fornat böyle bilemedim mi bilemedim mi çok güzel. Bilemedim mi küt edenek. Bilemedim küttür. Öyle, böyle yaptım.
Kim beş yüz tokat ister?
Evet Cihan Bey, soruyu sizin için son kez okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinde ordu yönetimi el koyduğunda Genelkurmay Başkanı olarak görev yapıyordu? A. Kenan Kalav, B. Kenan Işık, C. Kenan Evren, D. Kenan Erçetingöz.
B. Kenan Işık değil. O
Niye?
O daha önce Dadı dizisinde aktördü. D. Kenan Erçetingöz değil.
Niye?
O da Candan Erçetingöz'ün kocası ve aynı zamanda bestekar.
Ee?
Aslında A ile C arasında kaldım ama...
Kenan Kalav'la Kenan Evren arasında mı kaldınız?
Evet. A. Kenan Kalav diyorum.
A. Kenan Kalav diyorsunuz. Emin misiniz?
A. Kenan Kalav. Eminim.
A şıkkı Kenan Kalav'la geri dönüşü olmayan bir yola girelim mi?
Girelim.
Girdik bile. İyi misiniz? Format böyle. Ne yapalım? Doğru cevap C şıkkı Kenan Evren olacaktı Cihan Bey. Bu yanlış cevap size tam sekiz bin lira kaybetti.
İmdatçığım, yani tebrik ediyorum. Atilla eline sağlık. Vallahi bu yarışma çok tutacak ya.
Kaç yaşındasınız?
Tam kırk dokuz.
Tam kırk dokuz.
Evet.
Böyle bir yarışma için biraz fazla değil mi yaşınız?
Ee, aslında biraz fazla. Doğru düşünüyorsunuz. Ama işte sporcuyum, zinde olduğumu düşündüm.
Umarım iyi düşünmüşsünüzdür.
Artık geri dönülmez yola girdim.
Peki, soruyu o halde sizin için son kez okumak istiyorum. Aşağıdakilerden hangisi ülkemize matbaayı getirmiştir? A. Orhan Pamuk, B. İbrahim Müteferrika, C. İbrahim Sadri, D. Yaşar Okutan.
Ha, ben bu adamı tanıyorum, Orhan Pamuk.
Son şık, D şıkkı, Yaşar Okutan diyorum.
D şıkkı Yaşar Okutan'la geri dönüşü olmayan bir yola girelim mi Nuri Bey?
Girelim.
Girdik bile.
Bilemedin geri zekalı.
E ben Orhan Pamuk biliyorum.
Hala konuşuyor geri zekalı.
Orhan Pamuk.
Geri zekalı.
Efendim? Bir şey mi dediniz?
Yok, devam edelim.
Bir şey dediniz. Lütfen. Bu yanlış cevap Nuri Bey, arkanızdan konuşuyorum. Doğru cevap İbrahim Müteferrika olacaktı ve tam on altı bin lira kaybettiniz.
Tokatlı bilgi yarışması. Dayaklı yarışmaya rekor başvuru. Öğretmenler isyan etti.
Ya bir sürü program ediler. Yok. Bizi biri gözleyeme. Kaynanan vurun mu? Böyle bas bas bağırıyla. İnsan evladı insanlıktan çıkıyor.
Ee yani?
E, millet öyle seviyor İmdat abi.
Ne kadar gürültü, o kadar reyting.
Madem öyle sevilir. Madem insanı sevmiyorlar. Öyleyse direkt ben hayvanat olam. Yani kedi, köpeğ, mamun, kuş böyle formatlayak. Ha? Kolay.
Vay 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 vay. Hayvanım olur musun? Yani bu kadar enteresan bir program daha ömrümde görmedim ben ya. Baksana Vatan Şaşmaz, Haydar Dümen, Zerrin Özer, Erol Büyükburç. Bu Erol Büyükburç'u biraz kızdırın, üstüne gidin çocuklar ha. Bak bu Zerrin Özer'i de ağlat kızım. Ağlat ki reytingler yükselsin. Hadi hayırlı uğurlu olsun İmdatçığım.
Farklı ailelerin evlerine yerleştirilen yarışmacılarımız performanslarını sergiliyor ve tam bir hafta hayvan gibi yaşıyorlar. Bakalım ilk haftanın en hayvanı kim olacak?
Ben e, kedi savaşım. E, gerek nankör, gerek uysal, gerek de çocuklarınıza oyuncağı olacağım.
Kedi Savaş bu hafta azmış kedi performansı ile Türkmen ailesinin ilgi odağı oldu. İşte Kedi Savaş'ın Mart kedisi performansı.
Gel, gel, gel. Gel ağlama, ağlama gel.
Bakın nasıl da azıyor Kedi Savaş. Türkmen ailesi azmış ve susamış hayvanlarına su veriyor.
Ağlama. Ha. Hadi kalk su iç, kalk su iç, kalk. Kalk su iç. Hadi su iç. Ha, hadi ver diye. Ha.
Evet sevgili izleyiciler, Hayvanım Olur Musun tüm hızıyla devam ediyor. Görüntüleri izledik. Bakalım Haydar Bey ne söyleyecek bu performansa?
Kimlik belirlemesinde eksiklikler vardı. Bunlara daha çok çalışması gerekir. Bu mesajları toplum istiyor, bekliyor. Bu bir şekilde yansıtılır. Mimiklerle yansıtılır, sesle yansıtılır. Cinsiyeti bile belli değil. Tam cinsiyetini oynamadı.
Yapmayın ya.
Çünkü vatandaş hep bunu soruyor. Türkiye'de cinsellik göz ardı edile edile toplumda e, bir takım hasta e, kanılar oluşuyor.
Bir hafta boyunca maymun olacağım. Kazanmak için her maymunluğu yapmaya hazırım.
Maymun Belma, Yılmaz ailesinin bahçesinde her türlü maymunluğu yapıyor.
Şeye Sakine'nin görümcesine benzemiyor mu? Bak bak.
Belgesellerde oluyor ya. <laughs> Şu kışı açık maymunlar. Hani kıpkırmızı oluyor hayvanın orası. Bu olmamış. Bunun kıçı kapalı. Hiçbir şey görünmüyor.
Ayı, ayı sen katılsın. Aylıkta birinciliği kimseye kaptırmam.
Bir hafta boyunca ayının önde giden olacağım. Bu konuda iddialıyım.
Ayı Erhan her haliyle tam bir ayı. Hayvanlıkta sınır tanımıyor. İşte Kalafat ailesinin yanında bir hafta yaşayan ayı Erhan'ın buzdolabından bal çalma performansı. Gerçekten de hayvanca. Bravo ayı Erhan.
Hemen e, Zerrin Hanım'a dönmek istiyorum. Programımızın ilk başından beri Ayı Erhan'a destek verdiğinizi biliyoruz. Fakat S M S'lerde biraz bu hafta düşük gidiyoruz. Ne dersiniz?
Onun yapmış olduğu ayı motivasyonuna bütün engellemek için her şey yapılıyor. Yani neden, niye yapılıyor onu anlamıyorum. Ve ben çok üzülüyorum. Hakikaten hiç ben yorum falan yapmak istemiyorum yani. Hiç hakikaten istemiyorum.
Yapmayın Zerrin Hanım, lütfen.
Yok, bu hafta tam ayı gibi.
Yok, bu hafta tamam. Bir lütfen Zerrin Özer'e moral alkışı sevgili izleyiciler.
Diğer yarışmacılara bir diyeceğim var. Her kuşun eti yenmez.
Sinan ve Bengü Hanım'ın evine yerleştirilen kuş Eyüp ise sahipleri evde yokken her türlü yaramazlığı yapıp tam bir kuş beyinli performansı sergiliyor.
Cik, cik, cik.
Hatta bir ara Bengü Hanım'ın çiçeğini yiyor. Bravo kuş Eyüp.
Cik, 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 cik.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Salak!
Babacım, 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 babacım. Babacım.
Erol Bey, ne diyorsunuz?
Şurada kaç saattir oturuyoruz, doğru dürüst bir eylem görelim diye. Hiç kimse dersini çalışmadan gelmiş buraya. Berbat bir şey. Ben bir kere Erol Büyükburç'um. Beni burada boşu boşuna oturtamazsınız. Tamam mı?
Erol abi tansiyonunuz var.
Beni böyle yoramazsınız, saatlerimi alamazsınız. Bana doğru dürüst bir eylem koyacaksınız ortaya. Ya oraya çıkan insanlar hakikaten dersini iyi çalışmış olması lazım. Yoksa sıfır, sıfır.